Merhaba, hayırlı akşamlar sevgili yengeç burçları. Nasılsınız bakalım can dostlarım? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Şimdi sizler için genel bir yorum yapacağım. Bakalım burada size bugün 4 Şubat 20-25 Şubat'a kadar neler bekliyor olacak? Genel bir yorum olacak arkadaşlar. Herkes kendisine uyanı almasını da rica edeceğim. Şimdi bakalım burada sizler için neler söyleyeceğiz sevgili yengeç burçları. Bana WhatsApp'tan özel bakım yaptırmak istiyorsanız açıklama kısmında WhatsApp iletişim numaram yazıyor. Mesaj atarak randevu oluşturabilirsiniz. Ayrıca abone olmayı da unutmayın can dostlarım. Tüm yengeç burçlarına 4, 20, 25 Şubat'a kadar neler bekliyor olacak bakalım. Haydi şöyle tüm yengeç burçlarının güzel enerjilerini alalım. Bakalım tüm yengeç burçlarını neler bekliyor olacak arkadaşlar. Herkese ayrı ayrı yorum yapmaya çalışıyorum. Tabii ki ama özel bakım gibi olmuyor. Bakalım tüm yengeç burçlarını neler bekliyor olacak arkadaşlar. Bakalım. Can dostum, sana neler söyleyeceğiz? Şimdi özellikle kadın danışanlarım için bunu söylüyorum. Karşınıza daha önce hiç karşılaşmadığınız tarzda biri çıkacak. Bir dost ve sevgili olacak. Bu kişiyle yeni başlangıçlar ve yeni maceralar açıkçası sizleri bekliyor olacak. Burada bu zamana kadar <coughs> problem yaşamış, gerçekten bir türlü mutlu olmamış, istediği aşkı bulamamış bir bayan için bunu söylüyorum. Sevdim, sözde sevildim gibi hissettim ama aslında yanıldım. Sevdim ama sevilmedim. Mücadele verdim, emek verdim, hem maddi hem manevi desteklerde de bulundum. Ama seviyormuş gibi yaptı ama ben bir türlü mutlu olamadım. Bu yüzden de Böyle bir bayan için söylüyorum, böyle bayanlar için söylüyorum. Karşınıza hiç karşılaşmadığınız tarzda birisi çıkacak. Öncelikle bu kişiyle ya bir dost olacaksınız, bazı yakınlaşmalar olacak ya da direkt birbirinizden hoşlanacaksınız ve burada sevgili olacaksınız gibi görünüyor. Açıkçası yengeç burçları için maceralar sizi bekliyor olacaktır. Bunu da söyleyeyim. Evet, bazı arkadaşlarımıza ise küs olan yengeç burçları. Abla sevgilimle küsüm, sevgilim gelmiyor. Bu hem erkek hem de kadın için, bunu bayanlar için söylüyorum. Sevgilimle bir türlü barışamıyorum. Neden olmuyor? Beni terk etti gitti. Ben aradım sordum ama bana yanıt vermedi. Açıkçası sanki bir barışma teklifi geliyor arkadaşlar. Evet, burada bir barışma teklifi gelecek ve bu kişi gerçekten yalvaracak. Sizin ayağınıza kapanacak bile olacak arkadaşlarımız var burada ve aşktan resmen tutuşacak bu kişi. Çünkü bu kişi açıkçası ilk başlarda size dönmüş. Sen onun için mücadele vermişsin, sen onun için uğraşmışsın. Aslında o da seni seviyor ama işte aranızda bazı anlaşmazlıklar olmuş ve bu sebepten dolayı da problemler yaşamışsınız ama barışacaksınız görüyorum. Merak etme, yakın bir zaman içinde barışma teklifi sana gelecektir sevgili yengeç burcu. Hatta bazılarına barışmayla bile kalmayacak, evlilik teklifi bile gelecek, bunu da bilmenizi isterim. Çünkü bazılarına evlilik teklifi, bazılarına barışma için haberde gelecek görüyorum. Ve bir doğum haberi alacaksınız. Sevgili yengeç burçlarının evli olanlar için söylüyorum. Uzun zamandan beri bebek sahibi olmak istiyorsanız can dostum, İnşallah bir doğum haberi, yani bir hamilelik durumunla gündeme geleceksiniz. Sağlıklı bir bebek inşallah olacaktır. Kucağınıza alacaksınız diyebilirim size. Çünkü bir erkek burada aşırı derecede çok çocuğa düşkünlüğü var. Öyle bir adam görüyorum. Çocuğa o kadar çok ilgili bir adam ve düşkün ki bebek ile gelecek bir mutluluk, yeni doğmuş gibi kendisini hissedecek. Bunu da size söyleyeyim. Evliler için bunu söylüyorum. Uzun zamandan bir bebek istiyorsanız olmuyorsa evet yengeç burçları inşallah hayırlısıyla güzel müjdeler alacaksınız. Özellikle erkek baba olacak da kişi de çok böyle sevinecek ve mutlu olacak görüyorum. <coughs> Ve aynı zamanda şu anda artık hamile olan, hamilenin son aylarında olan kişiler için de evet yeni bir artık doğum yapma zamanı gelmiş. İnşallah hayırlısını bebeğinizi de kucağınıza alacaksınız diye görüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi çok yavaş ilerleyen bir süreçten geçen yengeç burçları var. Yavaş ve durgun dönemlerden geçiriyor. Sabır gerektiren bir durum birazcık ağırdan almak ve bazıları için de suskunluğunu kullanmak en doğrusu olacaktır. <coughs> Açıkçası bazı yengeç burçlarında artık yoruldum. Artık kendimi ifade etmekten, söylemekten, emek vermekten, çalışmaktan çok yoruldum. Tek başına çabalama ile hiçbir yere varılmıyor, ben bunu anladım diyen yengeç burçları var. Birazcık kendinizi izdivaya çekeceksiniz görüyorum. Çünkü artık duygularımı sorgulamak, durup düşünme zamanı benim için geldi ve geçmiş bile diye düşünüyorum diyen yengeç burçları. Birazcık bazı yengeç burçlarında görüyorum ki evet aşksal konularda, evlilik konularında birazcık kendilerini geri çekecekler ve üstelik iş hayatında sorun yaşayanlar çok yavaş ilerleyen süreçlerden, durgun bir dönemden geçiliyor. Ama inşallah tabii ki de bu durgun dönemde tez bir vade zaman içerisinde bitecek görüyorum. Zafer kazanmak artık istiyorum. Zaferi kazanmak istiyorum. Ben bu aşkta sınavdan geçmek istemiyorum. Artık aşk sınavından geçtim diye düşünüyorum. Özellikle erkekler için büyük sevinç yaşanacak görüyorum. Zafer onun elinde olacaktır. Hem aşkta hem de iş hayatında sınavdan geçmişsin ama senin için, erkekler için büyük sevinçler yaşanacak görüyorum. Aşk, kariyer ve maddiyat konuları da uyumlu bir şekilde olacaktır. Uyumu yakalayacaksınız. Erkekler için çok güzel bir bayan bulacaksınız ve gerçekten sizi sevecek, çok değer verecek görüyorum. İnşallah böyle bir kişiyle tez de bir zaman içinde tanışacaksınız da görüyorum. Bazı ilişkilerde burada var, iki tarafın da birbirinden gizlediği şeyler var açıkçası. Sanki eski ilişkilerden alınan yaralardan dolayı şimdiki ilişkide kendini saklıyor ve her an kendini tetikte hissediyor. Hani her an böyle tekrardan sırtından vurulacakmış gibi, tekrardan problem yaşayacakmış gibi. Açıkçası şöyle bir şey diyeceğim sizlere. Benim tavsiyem, eğer eski ilişkilerden Yara aldıysanız bence her iki tarafın da karşı karşıya, ya arkadaşım ben bu problemi yaşadım, sen bana bunu yaşatacak mısın? Ve diğer kişi de aynı şekilde konuşsun ki birbirinden hiçbir şey gizlemeyin. Çünkü siz birbirinizden bir şey gizledikçe o ilişkiden size fayda gelmez. Bunu da size söyleyeyim ben. Ve bir büyücünün etkisi, negatif enerjiler, aileden ya da çevreden olumsuz etki yaratacak insanların varlığı var. Enerji temizliği yapılması için bir uyarı. Evet yengeç burçları, bazı kişilerde görüyorum burada birazcık negatif enerjiler var. Aileden ya da çevreden çok negatif enerjiler almışsınız. Enerji temizliği için yapılması için bir uyarıdır diyor sizlere. Onun yanında kendimi güçlü hissediyorum ve daha da güçlü hissetmek istiyorum. Güvende hissediyorum ve kendimi ona korkusuzca teslim etmek istiyorum. Evet can dostum, sevgili yengeç burçları, sizlere çok güzel aşk görülüyor. Yakın bir zamanda çok daha mutlu olacaksınız görüyorum. Bazı arkadaşlarımızın burada aşk konusunda çok büyük yükselmelere doğru geçeceğini ve kendilerini korkusuzca teslim edecektir aşka görüyorum. İnşallah. Ve yardım eli ya da yardım çağrısı, genel olarak aşk ile bir durumu iyileştirmesi gereği aşksal sorunların için çözüm bulunabilir. Burada eski ilişkilerden birisi sizi arayacak, sizden yardımlar isteyecek ve siz de bu kişiye yardımlarda inşallah bulunacaksınız görüyorum. Hadi bakalım hayırlısı olsun sevgili yengeç burçları. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.